Ey Şah-ı Nakşibendim, sensin benim efendim. Yetiş imdadımıza. Ey Allah'ın dostu, selam olsun sana. Fatihalarımız hediye olsun sana. Ruhu şerifine yetiş bize imdadımıza. Tut elimizden. Ya Veli Ya, ya kutbet tarika. Ya gavsel halika. Gavsel, büyük o. Allah ona ne yol verdi mi kıyamete kadar yürüyecek onu diyor. Sofiler darda kaldıkları, sıkıntıya düştükleri ve bir musibete uğradıkları zaman "Himmet Yetiş Ya Gavs" diyerek Gavs olarak adlandırdıkları sahte ilahlara sığınır, onlardan yardım isterler. Sonra da Gavs'ın bütün yetkileri Allah'a aittir. Allah aracılığıyla yardımımıza koşar, sıkıntılarımızı giderir derler. Tıpkı Mekke müşriklerinin putları için Emret Allah'ım, emret. Senin hiçbir ortağın yoktur. Yalnız bir ortağın vardır ki onun da bütün yetkilerinin de sahibi sensin dedikleri gibi. Allah dışında ibadet ettikleriniz sizin ve atalarınızın adlandırdığı bir takım adlardan başka bir şey değildir. Çünkü Allah onlara hiçbir güç indirmemiştir. Hüküm yalnız Allah'ındır. O sadece kendisine kulluk etmenizi buyurmuştur. İşte gerçek din budur. Ama insanların çoğu yine de bilmezler. Şimdi sıkıntıya düştüklerinde yardıma çağırdıkları sahte ilah Gavs nasıl Allah'ın ilahlığına ortak ediliyor inceleyelim. Birincisi semi sıfatıdır. Gavs denilen kişinin kendisinden himmet isteyen tüm sofilerinin yardım çağrılarına cevap verebilmesi için Allah'ın her şeyi işiten semi sıfatına sahip olması gerekir. Onlar sadece Allah'a ait olan her şeyi işitme kudretini akıllarınca gavsa vererek onu Allah'a ortak tayin ederler. İkincisi ilim sıfatıdır. İlim bilmek ve kavramak demektir. Biliyorsunuz ki İyya kenestain yalnız senden yardım isteriz deriz Fatiha suresinde kendisinden istiâne yani yardım istenen kavsin yardım çağrısına cevap verebilmesi için her daim sofisinin nerede olduğunu bilmesi gerekir. Bu da Allah'ın ilminin bir kısmına sahip olması demek olur. Üçüncü sıfat basardır. Basar görme gücü demektir. İnsanlarda da görme gücü vardır, ama bu çok sınırlıdır. Allahu Teala en küçük şeyleri bile en ince ayrıntısına kadar görür. Kilometrelerce uzakta bulunan gavsı yardıma çağıran kişi onun kendini gördüğünü kabul etmiş olur. Yoksa onun durumunu nasıl kavrasın? Bu şekilde bir görme yalnız Allah'a mahsus olduğundan bu şahıs gavsı Allah'ın görme sıfatına da ortak saymış olur. Dördüncüsü irade, beşincisi de kudret sıfatıdır. İrade dilemek ve tercih etmektir. Kudrette bir şeye güç yetirme anlamına gelir. İnsanın iradesi de kudreti de sınırlıdır. Ölünce bu konuda hiçbir şeyi kalmaz. Sofi kavsının öldüğü halde bu çağrıyı kabul edecek iradeye ve gerekli yardımı yapacak kudrete sahip olduğuna inanmasa zaten onu çağırmaz. İşte bu olağan dışı bir irade ve kudret yakıştırmasıdır. Bu anlamda irade ve kudret sahibi tek varlık Allahu Teala'dır. Öyleyse Sofi Gavs'ını Allah'ın bu iki sıfatına da ortak saymış olur. Okuyor papağan gibi öyle ezberlemişler bir ayeti celile. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn diyorlar. Yalnızca Allah'tan iste. E Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Biz Allah'tan da iste. Buradan da iste. ne olmuş? hiçbir şey yaratamayan ve kendileri yaratılmış olan şeyleri mi Allah'a ortak koşuyorlar? Benim dostum kitabı indiren Allah'tır. O iyileri dost edinir. Ondan başka taptıklarınızın ise size yardım etmeye güçleri yetmez. Hatta onlar kendilerine bile yardım edemezler. Onlar mı yoksa darda kalana dua ettiğinde karşılık veren ve başındaki sıkıntıyı gideren, ve sizi yeryüzünün halifeleri yapan mı daha hayırlıdır? Allah'la birlikte başka bir ilah mı var? Ne az düşünüyorsunuz? Müşriklere de ki, Allah'tan başka ilah zannettiğiniz şeyleri çağırın. Onlar zararı sizden ne uzaklaştırabilirler ne de değiştirebilirler. Onların yalvardıkları da Rablerine hangisi daha yakın olacak diye vesile ararlar onun rahmetini umarlar, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı gerçekten korkunçtur. Gavs. Gavs diyecek yani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs'ı Ceylan? Hemen gelir. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçecek. Oku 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 bak. Durmuyor Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. i̇mam de onun büyüklüğünü söylüyor. Tabii ki tüm bu yakarmalar gerçekte sadece aciz bir kul olan Gavs'la da sınırlı kalmaz. Sofiler yıllar önce ölmüş, gitmiş, mübarek saydıkları bir kişinin kabrinden de medet, yardım umarlar. Onların işittiğine inanırlar ve kendilerinin yardımlarına koştuklarını zannederler. Şimdi buna dair bir örnek verelim. İşlerinizde ne yapacağınızı şaşırdığınızda kabir ehlinden yardım isteyiniz. Bu uydurma hadis rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indirilen dinle çelişen bir ifade olmakla beraber putperestlerden farkları kalmayan kabirperestlerin uydurduklarındandır. Bir tarikat şeyhi kitabında bunu sahihmiş gibi delil olarak alıp müritlerini kabirlerden yardım istemeye teşvik etmektedir. Oysa bu teşvik edilen şey apaçık bir şekilde Allah'a şirk yani ortak koşmaktır. Onlar kabirdekilerin işiteceğini sansa da Allah onların işitemeyeceğini kitabında beyan etmiştir. Dirilerle ölüler de bir olmaz. Kuşkusuz Allah dilediği kimseye işittirir. Ancak sen kabirlerde olanlara işittiremezsin. İşte şirk budur. Yani Allah'a yakın olduğuna inanılan kimseleri yalnız Allah'a ait olan bazı özelliklere sahip görüp onlara dua edip yakarıp yardımını istemektir. Allah'ı bırakıp da yakarmasından habersiz olduğundan kıyamete kadar kendisine cevap veremeyecek olan şeylere ibadet ve dua eden kimseden daha şaşkın kim vardır?